Koli bandının veya para bandının ucunun ne kadar çabuk, yani hiç uğraşmadan nasıl bulabiliriz onu göstereceğim. Pratik bir bilgi göstereceğim. Bazıları şu şekil yapıyor. Koli bandını böyle arıyor arıyor, hiç ucunu bulamıyor. Bunlar bazıları ikili üçlü katlar da oluyor bu koli bantları kullanıcıya göre. Onları ucunu falan kesiyorlar. Oralar 2-3 katlı çıkıyor, koli bandı kullanılmaz hale geliyor. Şimdi biz bunu böyle böyle arıyoruz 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 ama hiç bulamıyoruz ucunu veya para bandını. Şimdi size bu pratik bilgileri göstereceğim. İlk başta hemen bize malzemeleri anlatacağım. Hemen kamerayı değil başlıyoruz. Elime mürekkep değdiği için kusura bakmayın. Şimdi başlıyoruz. Bugünkü konuğumuz Johnny. Ben bunu kendim yaptım. Bunun adına Johnny koydum. Johnny çok güzel bir şey. Bugünkü konuğumuz Johnny. Bu böyle köşede dursun. Malzemelerimiz nerede lan? Bir yerde koli bandı da küçük bir parça vardı. Nerede? Evet, Johnny almış. Terbiyesiz herif. Evet, küçük bir parça kağıt. Renkli bir kağıt. Bunu kullanabilirsiniz. Başka size hepsini anlatacağım. Mesela böyle ucunu buldum ben. Ucunu buldum koli bandının. Bunu ucuna koyayım. İşiniz bittiği zaman tabi. Böyle parlak olduğu için gözünüze çok çabuk gelecek ve görünecek. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde görünüyor. Böyle kullanabilirsiniz. Diğer parçaya geçelim. Diğer parça ise bir parça strafor. Beyaz strafor. Da o da nerede? O da kayıp. Yine Johnny almış. İki eli de boş şimdi. Bakalım nerede. Şimdi bunu da ucunu koyuyoruz. Bu da beyaz olduğu için çok çabuk görünüyor. Beyaz olduğu için çok çabuk bir şekilde görünüyor. Şöyle görüyorsunuz, beyaz olduğu için hemen ucunu bulabilirsiniz. Şöyle çıkarıyorum da çıkmıyor. Çünkü strafor yapıştığı için bir parça kağıt. Küçük bir parça kağıt da kullanabilirsiniz. Küçük bir parça kağıt da olabilir. Yani peçete. Şöyle ucuna. Şöyle ucuna takalım. Yapıştırıyoruz. Bu da beyaz olduğu için ve büyük bir şey olduğu için hemen göze gelecektir. Şöyle görünmüyor mu? Evet, görüyorsunuz burada. Bunu çıkaralım ama bu yapıştı gibi. Yapıştı. Bunu keselim. Küçük bir parça bunu kestim. Şimdi bakın hiç görünmüyor gibi. Şimdi başka ne olabilir? Bir parça kablonun dışı olabilir. Bu da parlak olduğu için, parlak sayesinde, parlaklığı sayesinde Şekil koyduktan sonra görebilirsiniz. Ve uzun bir şey olduğu için, plastik bir şey olduğu için hemen görebilirsiniz. Başka ne var? Pabuç var. Pabuç. Bu pabucu bilmeyenler için. Bunlar sobalar için kullanıyor. Sobaların içinde vardır bence. Şuna böyle koyarsınız. Veya para da kullanabilirsiniz. Küçük bir para. Şekil görüyorsunuz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bugün size güzel şeyler öğrettim. Bu Johnny sayesinde. Ben bir daha bunu getirmem. Çünkü çok terbiyesiz eşyalarımızı çalıyor. Peki bu Johnny'nin nasıl yapıldığını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, şöyle videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Oh yeah, oh yeah. Bacakları da var bunun, elleri, kolları. Ben bunu buraya yapıştırdım. Bye bye.